Ne iyi ettin gelmekle Mahidevran. Hayırlı bayramlar diliyorum sana. Ne hayrından bahsediyorsun sen? Herkese zehir ettin bayram. Ağzından bal damlıyor yine. Yüzüne tükürmediğime dua et. Mahidevran. Afife Hatun.
Buyurun sultanım.
Beyhan Sultanımıza haber gönderildi, öyle değil mi?
Hatice Sultanımız biraz rahatsızlanmış. Bayramı istirahat ederek geçirecekler. Beyhan Sultanımız da kendilerine refakat ediyorlar.
Geçmiş olsun.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, bayramınız mübarek olsun. Evlatlarınızla birlikte sıhhatli, saadet dolu bir ömür nasip eylesin Rabbim.
Amin kardeşim. Senin de bayramın mübarek olsun. Hoş geldin Mahidevran. Nasılsın?
Saatinize duacıyım hünkârım. Bir bayram sabahı daha sizi görmek nasip oldu. Hayırlara vesile olur inşallah bu bayram.
Amin.
Hünkârım.
Bayramın mübarek olsun Hürrem.
Sizin de hünkârım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Mihrimah.
Bayram-ı şerifiniz mübarek olsun hünkârım.
Senin de bayramın mübarek olsun Mihrimah'ım. Bu güzel yüzün gibi aydınlık olsun hanemiz. Selim, Bayezid, bayramınız mübarek olsun.
Sizin de hünkârım.
Sizin de mübarek olsun sultan babamız.
Cihangir. <clears throat> Aslan parçası.
Bayramınız mübarek olsun hünkârım.
Senin de bayramın mübarek olsun Gülfem.
Baba, Hatice halam nerede, o niye gelmedi?
Hürrem, ben daireme çekiliyorum. Bilahare konuşuruz.
Elbette sultanım, nasıl isterseniz.
Hürrem.
Sultanım. Mahidevran. Ne vakit dönüyorsun Manisa'ya? Orada huzur içinde yaşadığını söylüyorlar. Neler yaptığını biliyorum Hürrem. Gülizar denen casusu yollayıp şehzademi öldürmek istedin. Torunum da senin yüzünden vefat etti. Mahidevran, her şeyi benden biliyorsun. Onun çiçek hastalığından vefat ettiğini sanıyordum. Casusun bulaştırdı. Fatma da bu yüzden canına kıydı. Fakat Rabbim yüzümüze baktı. Şehzademin gözdesi gebe. Tebrik ederim, hayırlısı. Hala insanların yüzüne nasıl bakabiliyorsun? İbrahim Paşa'nın kanı ellerinde varken nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Mahidevran, çok üzülmüşsün belli ki. Aslında korkmuşsun demeliydim. Öyle değil mi? Ne de olsa yıllardır seni koruyup kollayan İbrahim Paşa'ydı. Şimdi sırada kim var? Aslanım mı? Bunca günahın vebaliyle nasıl yaşayacağını sanıyorsun? Bilmez misin ki ilahi adalet mutlaka bir gün tecelli edecek? Mahidevran, ilahi adalet tecelli etti zaten. Bana diyorsun ama şu an olan biten her şey sizin günahlarınızın bedeli.
Gel.
Hünkârım,
Hürrem hoş geldin.
nihayet bayram geldi. Arzu edersen çıkalım dolaşalım biraz. Şehirde şenlik var, izleriz.
Daha sonra Hürrem.
İyi gelir diye söyledim. Neyse sonra gideriz. Rüstem Bey'in geldiğini işittim.
Ayas Paşa getirmiş. Vezir olmasını istiyor.
İyi düşünmüş paşamız. Rüstem Bey bize sadakatli bağlı, yiğit bir beydir. Evlatlarım da sever onu. Bu vazifeye ziyadesiyle layık.
Benim de ona itimadım tam. Lakin böyle bir vazife için henüz erken, hayli tecrübe edinmesi lazım. Zaten Lütfi Paşa'yı vezir tayin ettim. Böylelikle Şahı Huban da bizimle kalır. Onun da isteği böyleydi.
Destur!
Gel. Sultanım,
Hayırdır Hürrem, ne oldu?
sizi tebrik etmeye geldim. Lütfi Paşa, vezir rütbesiyle Divan-ı Hümayun'a katılmış.
Hayırlısı olsun. Hünkârımız layık gördüyse bu makamı büyük şeref.
<laughs> Muhakkak öyle. Tabii bu makamı taşımak ziyadesiyle zor. Bu cihetten bakarsak İbrahim Paşa'yı anmamak ne mümkün. Zira sonu pek acı oldu.
Merak etme Hürrem. Lütfü Paşa İbrahim Paşa'ya benzemez. Çünkü zevcesi benim. Ben de Hatice'ye hiç benzemem.
Gel.
Sultanım.
Şah Sultan neredeymiş?
Az evvel çıkmışlar sultanım. Söylediklerine göre Hatice Sultan'ın sarayına gideceklermiş.
Mahidevran da orada. Sonra Beyhan Sultan, Gülfem Hatun desene Şehir İttifakı'na Şah Sultan da dahil oldu.
Vallahi ben ihtimal vermem. Nihayetinde kardeşidir. Ziyaretine gidiyor sultan.
O yüzden mi hünkârımızla konuşup Lütfi Paşa'ya divana aldırdı. Sonra gözümün içine bakarak ben Hatice'ye benzemem dedi.
Şah Sultan'ı bilmem ama Hatice Sultan büyük acı içinde. İlk fırsatta sizden intikam almak isteyecektir.
Ateş olsa cürümü kadar yer yakar. Senin gözün asıl Şah Sultan'da olsun. Belli ki Hatice'yi desteklemeye karar vermişim. Bir araya gelip karşıma çıkmaya hevesliler. Kendisine çok güveniyor ama henüz beni tanımıyor. Buna karşı sessiz kalamam.
Sultanım, biz tedbirimizi alalım kafi. Başka bir şey yapmamıza lüzum yok. Haklıyken haksız duruma düşmeyelim.
Akşam için haremde bir eğlence tertip et. Ziyafet sofralar kurulsun, cariyeler raks etsin ve hiçbir masraftan kaçınmayın.
Sultanım siz en alasını düşünürsünüz ama İbrahim Paşa'nın henüz kırkı çıkmadı. Sultanlarımız ne der sonra?
Harem onlar değil. Ben yönetiyorum Sümbül. Ve ne istersem onu yaparım. Hiç kimse bana mani olamaz.
Sultanım buna ne şüphe. Ben hünkârımızı düşünüyorum. Bu mevzu canlarını sıkabilir.
Sultan.
Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri.
Mihrimah,
Buyurun validem.
duyduğuma göre Taşlıcalı Yahya buradaymış.
Benimle bir alakası yok. Şehzademizle birlikte geldi.
İnşallah onunla görüşmüyorsundur.
Hayır, görüşmedim.
İyi. Zira bir kez daha bağışlamam onu.
Tepemde ne dolanıyorsun be Adem? O melun sıfatını görmek mecburiyetinde miyim?
Nereden icap etti bu eğlence?
Af buyurun Mercan Paşam. Vallahi size sual etmeyi akıl edemedim.
Validem artık payitahtta kalacağımızı söyledi. Nasıl sevindim bilemezsiniz.
Ben de öyle. Mihrimah'ın senin gibi akıllı güzel bir yeğeni olacak.
Validem, müsaadenizle biz Esma'yla birlikte daireme dönelim.
Acele etmeyin. Gidersiniz.
Sultanım.
Afife Hatun, bu rezalete nasıl müsaade edersin?
Sultanım, izah edeyim.
Neyi izah edeceksin?
Kesin şunu!
Sultanım burada olduğunuzdan haberim yoktu.
Bu sarayda bir vezir-i azam vefat etti. Bir hanedan damadı vefat etti. Kırkı bile çıkmadan kimin haddine düşmüş böyle bir eğlenceyi tertip etmek?
Sultanım arzu edersiniz. Bu meseleyi dairemde konuşalım.
Benim senin gibi rezillerle konuşacak bir şeyim yok.
Laflarınıza dikkat edin sultanım.
Ne dedin sen?
Valideme hakaret edemezsiniz.
Mihrimah hemen dairene dön.
Validem.
Hemen!
Mihrimah?
Hünkârım.
Mahsus yapıyorsun değil mi? Yetmedi mi bana yaşattırdıkları? İbrahim'i elimden aldın. Yetmedi mi? Daha ne istiyorsun benden?
Sultanım bunun sizinle bir alakası yok.
Afife Hatun! Derhal herkesi çıkarın buradan. Eğlence bitti.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Sarayına dön Hatice.
Ben yastayken Hürrem haremde eğlence tertip etmiş. Nasıl yapar bunu?
Ben müsaade ettim. Sarayına dön.
Onca yıldır uğramadığım hakaret kalmadı. Ne yapsam kabahat. Şimdi de İbrahim'in ölümünde mesul tutuyorlar beni. Herkes bunu konuşuyor. Bu en başta senin iradene saygısızlık.
Hatice'm keder içerisinde. Bana olan öfkesini senden çıkarmak istiyor. Zinhar bunu kendine dert edip üzülmeyesin.
Hatice Sultan'ı anlıyorum elbet. Bu acıyı Allah kimsenin başına vermesin. Fakat vaziyet ortada. Haremde yas tutulsaydı hatalı bir karar vermiş olduğunu düşünürlerdi.
Ben de bu yüzden müsaade ettim zaten. Hürrem'im, ben ne vakit karanlığa düşsem bu güzel yüzünün ışığıyla aydınlanır. Ne vakit derde düşsem Rabbime şükürler olsun ki şifalı ellerin dermanım olur.